MediaMarkt Zorlu Masa'dan herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün masamda şu anda arkadaşlar Vivo'nun Y36 modeli var. Açıkçası Vivo tarafından yani baktığınız zaman Mayıs'ın 27'sine tanıtılan bir telefondu. Yani hatta Mayıs'ın sonu desek yani bir ay içinde Türkiye'de bu telefon satışa sunulabiliyor. Eskiden yani çok bilenler mutlaka bilecektir. Yani bir telefon tanıtılırdı, aylar sonra Türkiye'ye gelirdi. Artık öyle değil. Yani bir telefon tanıtılıyor ve hızlı bir şekilde Türkiye'de satışa sunulabiliyor. Bu arada şunun da bilgisini vermek lazım. Vivo Y serisi Türkiye'de üretilen telefonlardan bir tanesi. Bu da Türkiye'de üretiliyor. Ve Türkiye'ye bu noktada da katma değer uygulanan telefonlardan bir tanesi. Bu arada telefon bana Vivo tarafından gönderildi. Bunu da yasa olarak söylemem lazımmış. Şimdi bence bu telefonun en güzel taraflarından bir tanesi bakın şu masaya koyduğunuz zaman bu şekilde dik bir şekilde durabiliyor. Yani bu Omni Balance tasarım dediğimiz tasarımlardan bir tanesi ve son dönemde de birçok telefonda bunu görebiliyoruz. Bakın bu şekilde koyduğunuz zaman da yine yatay bir şekilde de aynen dik şekilde de arkadaşlar çok rahat bir şekilde masada durabiliyor. Özellikle tasarım tarafında telefonun bu anlamda da çok güçlü olduğunun altını çizmek lazım. Şimdi akıllı telefon pazarına baktığımız zaman yani ortadaki gerçeklerden bir tanesi şu: telefonların fiyatları sürekli olarak artıyor ve insanlar da yani daha uygun fiyatlı ve çok uzun süre kullanabilecekleri telefonlara yönelmeye çalışıyorlar. Bu işin de altında şöyle bir şey var. Yani eğer bir telefon uzun süre güncelleme alabiliyorsa bu telefonlar uzun süreli kullanım için de oldukça uygun olabiliyor. Bununla beraber son dönemde baktığım zaman arkadaşlar telefonlarda hafızaların ve RAM'lerin de ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Mesela şu an kullanmış olduğumuz arkadaşlar bu telefonda ve satışta olan telefonda arkadaşlar 256 GB hafıza ve 8 GB sistem belleği var ama bu sistem belleğini sanal bellek arttırma yöntemi sayesinde arkadaşlar 16 GB'a kadar çıkartabiliyoruz. Bu da işte bu telefonun çok daha uzun süre kullanabilmesini sağlıyor. Bununla beraber bence Vivo'nun Y serisiyle ilgili söyleyebiliriz ama bu telefon özelinde de söylememiz gerekirse bu telefonda 2 yıl boyunca büyük Android güncellemesi alacak ve bununla beraber 3 yıl boyunca da Android güncellemeleri, güvenlik güncellemeleri almaya devam edecek. Yani kutu içinden arkadaşlar bu telefonumuz Android 13 ve Funtouch 13 arayüzüyle beraber çıkıyor. Vivo bize şunun garantisini veriyor. Bu telefon Android 14 ve Android 15 güncellemesini alacak diyor. Bununla beraber de 2026 yılında, şu anda 2023 yılındayız ama 2026 yılının sonuna kadar da bu telefonun Android güncellemeleri almaya devam edeceğinin yine altını çizelim. Telefonun genel kullanıcı deneyiminden açıkçası aktarmam gerekirse şunu söyleyebilirim. Telefon gerçekten de arayüz tarafında oldukça başarılı. Parmak izi okuma sensörü tarafında, yüz tanıma tarafında en ufak bir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Ses tarafında da bence bir problem yok. Özellikle telefon görüşmeleri yaparken sesin karşıya gitmesi ya da sesin size gelmesi tarafında dediğim gibi hiçbir problem yaşamıyorsunuz ki bence orta segment telefonlardaki en dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de bunlar. Zaten uzun süreli güncelleme desteği alacağını düşünürsek Vivo Y36 uzun süre boyunca kullanabileceğiniz telefonların da başında geliyor diyebilirim. Şimdi dilerseniz telefonumuzun biraz teknik özelliklerinden bahsedelim ve teknik özelliklerden bahsederken de Bu özelliklerin bize ne sunduğunu, gerçek dünyada ne sunduğunu sizlerle paylaşalım. Vivo Y36 6.64 inç boyutunda bir ekranla beraber geliyor. Bu ekranın 90 Hz ekran tarım hızı olduğunu söyleyelim ki bence dediğim gibi bu fiyat segmenti için bu da önemli bir kriter. 650 nits parlaklığa kadar çıkabiliyor. Aslında baktığınız zaman yine kendi fiyat segmentinden bir tık daha parlak bir ekranla karşı karşıyayız. IPS tabanlı LCD bir ekran var ama şunu söyleyelim, bu IPS tabanlar yeni nesil LCD ekranlar arkadaşlar ve sizin de gördüğünüz üzere özellikle renk doğruluğu tarafında siyahların verilmesi konusunda en ufak bir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Daha önceleri yani siyah verme konusunda IPS tabanlı LCD ekranlar bu kadar başarılı değildi ama şu an sizlerin de gördüğü üzere tek kelimeyle mükemmel bir siyah performansı da ortaya konabiliyor. 2388'e 1080 piksel yani Full HD Plus çözünürlüğe sahip olan arkadaşlar bu ekranın 395 ppi yoğunluğa sahip olduğunda yine altını çizelim. %85.4'lük de ekran kasa oranı var. Bu arada ekran kasa oranının tabii ki Vivo Y35'e göre artmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Biliyorsunuz Vivo Y35'te arkadaşlar damla çentikli bir ekran varken Vivo Y36 modelinde ise sizlerin de şu anda gördüğü üzere ekran içine gömülmüş arkadaşlar bir selfie kamera var. Ve bu da ekran kasa oranının artmasını, daha modern bir ekranla karşıma çıkmasını telefonu sağlıyor. Dilerseniz telefonumuzun biraz da yonga setten bahsedelim. Şimdi bu telefonda arkadaşlar Snapdragon 680 yonga seti var. Bunlardan bahsederken de oyun performansını sizlerle paylaşıyorum. Hem grafik ayarlarını hem de oyun içinde bizlere ne sunduğunu kendiniz birebir görün istiyorum. Snapdragon 680 yonga seti yani yabancısı olduğumuz bir yonga seti değil. 4 adet 2.4 GHz'de çalışan Kryo 265 Gold ve 4 adet de 1.9 GHz'de çalışan Kryo 265 Silver çekirdekten oluşuyor. Adreno 610 GPU ile beraber geliyor arkadaşlar. Az önce de söylediğim 256 GB hafıza ve 8 GB RAM bizlere sunuluyor. 8 GB RAM'i 8+8 yapma imkanına sahibiz. Ben şunu söyleyeceğim. Özellikle bu sanal belleği mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Hani genellikle böyle şey yapılır, uygulamalar hızlı bir şekilde kapatılır ya arkadaşlar. Bunu kesinlikle ama kesinlikle bu telefonu kullanırken yapmayın. Çünkü bunu yapmanız aslında telefonları hızlatacağınız gibi düşünüyorsunuz ama kesinlikle öyle olmuyor arkadaşlar. Son uygulamaları kapatmak yerine sanal bellekte bunların tutulmasını sağlamak telefonunuzu her zaman için daha fazla hızlandıracak, uygulamaların daha hızlı açılmasını sağlayacak ve veri tasarrufu sağlayacaktır. Lütfen sürekli olarak arkadaşlar telefonunuzdan son uygulamaları kapatmaya çalışmayın. Zaten söyledim, Android 13 ile beraber kutudan çıkıyor. Funtouch 13 arayüzü de bizlere sunuluyor. Oyun tarafına baktığınız zaman bence kendi fiyat segmentini karşılayan bir oyun performansı bizlere sunuluyor. PUBG'de 30 FPS alırken Call of Duty gibi oyunlarda ise arkadaşlar 45 FPS'leri çok rahat bir şekilde alabiliyoruz ve bug yaşamadan, donma olmadan oyunlarımızı oynayabiliyoruz. Şimdi Vivo Y36'nın biraz da kamerasından bahsedelim. Çünkü özellikle bu telefonu alacak genç insanlar var ve genç insanlara çok fazla fotoğraf çekmeyi seviyorlar. Bu telefonda 50 megapiksel f1.8 diyafram değerine sahip bir yeni nesil arkadaşlar bir kameramız var. Ana kameranın bence oldukça başarılı olduğunu bu fiyat segmenti için tabii değerlendirdiğimizde söyleyebiliriz. Zaten şu anda çektiğim örnek görselleri de sizlerle paylaşıyorum. Bu noktada çektiğim görsellerden ben oldukça memnun kaldım. Bununla beraber gece performansı tarafında da bana sorarsanız yine kendi fiyat segmentinin bir tık üzerinde performansa imza atıyor dersek Yanlış bir şey söylemiş olurum. Zaten bunları sizlerle paylaşıyorum. Takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Bununla beraber telefonumuzda 2 megapiksel derinlik sensörü ve 2 megapiksel de makro sensörü var. F2.4 diyafram değerine sahipler. Makro sensör tarafında şunu söyleyebilirim. Yani son dönemde üreticilerin gerçekten de makro sensöre oldukça fazla yatırım yaptıklarını görüyoruz. Bu telefonda da yine kendi fiyat segmentinin ötesinde bir makro performans alıyor dersek yanlış bir şey söylemiş olurum. Ön tarafta ise 16 megapiksel f2.5 diyafram değerine sahip bir selfie kameramız var. Yani bilmediğimiz bir açıkçası kamera değil, yeni nesil kameralardan bir tanesi. Şu anda sizlerin de göreceği üzere oldukça başarılı selfie fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bununla birlikte ön kamerada bokeh tarafında da en ufak bir şekilde sorun yaşamayacağınızın altını çizelim. Vivo Y36 5000 mAh pil gücüyle beraber geliyor ve kutu içinden de 44 wattlık hızlı şarj desteği bizlere sunuyor. Bence bu oldukça güzel ve oldukça değerli. Yani bu telefonu aldıktan sonra MediaMarkt mağazasında arkadaşlar şarj aleti aramanıza gerek kalmıyor. Şimdi yani 5000 mAh dedik, 44 watt hızlı şarj desteği dedik. 44 watt her zaman gördüğümüz bir değer de değil. Birçok insan soracak, abi peki ne kadar süre şarj oluyor diyeceksiniz. Şöyle bir test yaptım. Saat 14.45 itibariyle arkadaşlar bu telefonda %1 pilimiz vardı. Saat 16'da ise arkadaşlar telefonumuzun %100'e kadar şarj olduğunu gördük. Yani 1 saat 15 dakika içinde telefonumuzun sıfırdan %100'e kadar şarj olduğunu söylersek yanlış bir şey söylememiş oluruz. Bence bu da orta segment bir telefon için oldukça iyi bir şarj süresi diyebilirim. Bununla beraber yani 5000 mAh pil gücü var. Şimdi bakın ben bu telefonu 3 günden beri kullanıyorum. Bir kere şarj ettim. Yani o yüzden hani çok fazla telefon kullanan da bir insanım. Yani ben telefonda çok fazla oyun oynayan bir insan değilim. Genellikle günde bir saat civarlarında sosyal medyada geziyorum. Bir saat civarlarında da YouTube videosu izliyorum. Bir saate kadar da yarım saatte bir saat arasında da telefon görüşmesi yapan bir insanım. Tüm bunlara baktığınız zaman bu telefonu ikinci gün şarja takıyorsunuz. Bence bu da yine bu telefonun en önemli detaylarından bir tanesi. Vivo Y36'yı alan insanlar kesinlikle şarj tarafında bir sorunla karşı karşıya kalmayacaklar. Benim Vivo Y36 ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Özellikle arkadaşlar dediğim gibi 2 yıl boyunca Android güncellemesi alması, büyük Android güncellemesi alması ve 3 yıl boyunca da arkadaşlar güncelleme almaya devam etmesi bu telefonun bence öne çıkartan en önemli detayları. Şu sıralar kendinize uzun süre kullanacağınız orta segment bir telefon arıyorsanız Vivo Y36'ya mutlaka mutlaka bir bakmanızı sizlere öneriyorum. Benim MediaMarkt Zorlu mağazasına aktaracağım şeyler şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.